Herkese merhabalar, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün şöyle evde, her evde olan malzemelerle şöyle bir tane patlıcan, bir tane kabağım var, biberim var, patates, bunları bir araya getireceğim ve harika bir ana yemek yapacağım. Hemen ocağımın başına geçiyorum. İlk olarak soğanımı çok küçük olmayacak şekilde doğradım. Şimdi iki diş sarımsağım var. Onları da hemen doğruyorum. Şöyle biberlerimi de ortadan ikiye kesiyorum. Çok ince olmayacak şekilde bakın onları da doğruyorum. Evde hangi malzemeniz var ise, biber yok mu koymayabilirsiniz. Ben baktım şöyle hepsinden birer tane kalmış. Onlarla güzel bir yemek hazırlayacağım. Uygun bir tava veya tencere ocağıma aldım. Yarım çay bardağı kadar sıvı yağımı ilave yapıyorum. Şöyle çok az bir kıymam var. Evinizin altında var ise, kıyma yok ise evde kıymasız da tabii ki hazırlayabilirsiniz. Onu güzelce kavuruyorum. Kavrulan kıymaların üzerine soğanları, biberleri ekliyorum. Bunlarla da şöyle iki üç dakika soteliyorum. Bir yemek kaşığı salça ilave yaptım. Onunla da kavuruyorum. O kısmı atlamışım. Hemen baharatlarımı ilave yapıyorum. Bir çay kaşığı pul biber, bir çay kaşığı karabiber. Güzelce yeniden karıştırıyorum. Biberlerim, soğanlarım, salçam güzelce kavruldu. Yemeğimize bu şekilde kavurarak çok daha güzel bir lezzet vereceğiz ve hemen küp küp doğramış olduğum patateslerimi ilave yapıyorum. Onlarla da şöyle bir karıştırıyorum. Küp küp doğramış olduğum kabaklarım, aynı sebzelerimin tamamını aynı şekilde doğruyorum. Patlıcanlarımızı, kabaklarımızı ilave ettikten sonra yeniden karıştırıyorum. Dilerseniz domates katabilirsiniz. Ama, ama benim böyle yazdan yapmış olduğum domates sosum var. Melemende olarak kullanıyordum. Ondan şöyle bir kase ilave yaptım.
Ama domates doğramak isterseniz iki tane domates iyi gelecektir. Hemen tuzumu ilave yapıyorum. Şöyle bir buçuk çay kaşığı tuz ilavesi yaptım. Şimdi kaynar su veriyoruz. Bir su bardağı kaynar suyum var. Şöyle tamamını üzerine gezdiriyorum. Kapağını kapatıp yemeğimi pişmeye bırakıyorum. Yemeğimiz kaynamaya başladıktan sonra ocağımızı kısalım. Kısık ateşte yavaş yavaş pişirelim. Yemeğimi kontrol ediyorum. Çok güzel bir şekilde pişti. Patatesleri kontrol ettim. Güzel, rahatlıkla ezilebiliyor. Patatesler piştiği takdirde tabii ki diğer sebzelerimiz de pişmiştir. Deneyecek olan herkese afiyet olsun. Hoşça kalın, takipte kalın. Kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Allah'a emanet olun.